Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazan oyunu oynuyoruz. Yanlış duymadınız. Kazan oyunu oynuyoruz. Şimdi ne kadar çıldırabiliriz? Ailenizin yanında izlemeyin. Sansürleyeceğim zaten küfür ettiğim yerleri. Başladık. Amına koduğum. Oğlum daha birinci yere geçemiyoruz ki. Nasıl yapacağız? Dur bir dakika. Ha vallahi geçtik. Vallahi geçtim. Anın nasıl alışacağım onu bile bilmiyorum bak. O vallahi. Hadi lan. Geçtik.
There's no feeling more intense than starting over.
Oh ne diyorsun lan?
If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour at the If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Tamam tamam. Ne diyor bu anlamıyorum. Bir şey bir şey bir şey diyor. Oğlum buraya geçiyor.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Oh, tamam burada bir şey yokmuş.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view. Starting over is harder than starting up.
Dur bir dakika.
If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
Şuraya doğru. Hay.
Feel free to go away and come back. I'll be here. Alright, thanks for coming with me on this trip.
Orada niye kaldı ya?
I understand if you're point.
Niye orada kalıyorsun? Ya başlayacağım.
The second to stop, quit the game. Don't worry, I'll save your progress always, even your mistakes.
Senin ben. Neyse küfür ettim orada. Orayı böldüm. Aa valla. Geçtim lan. Lan. Ya. Bir dakika. Bilgisayardan oynuyorum. O yüzden. Allah'ım. Ne yapacağız? Oha be abla. İleride biz ne yapacağız şimdi? Ben onu düşünüyorum. Abicim. Burayı 2 saatte geçiyorsak ben kesin yapamayacağım. Ondan şüphem yok.
Geç lan geç. Kazan. <clears throat> Geçiyorduk. Ha valla. Senin ya senin üreten oyunun verdiğin paranın asını bilmem ne yapayım. Ya bir geçemedik. Hemen baştan oynayacağım. Küfür edeceğim şimdi, neyse ağzımı bozmak istemiyorum. Baştan yapalım. Sinir oldum ya. Çık oğlum kazandın. Niye uğraşıyorsun ki? Bu da beyinsiz he. Biz beyinsiz değiliz, yemin ediyorum. Ne uğraşıyorsun ya? Bizi de uğraştırıyorsun ya. Only Up'ı da oynayacağım arkadaşlar.
There's no feeling more intense than starting over.
Buna benzer bir oyun da var. İkisinde de delireceğim kesin.
If you leave your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you have to go back after spending an hour in the computer.
Şüphem yok. Bak 2 dakikada buraya geldik. Bak hatta yapıyorduk. Ha valla. Aa, geçiyorduk arkadaşlar.
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black.
Şimdi alıştım oyuna.
If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped
Alışmadım, alışmadım.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Bir dakika, bir anda zıplayacağım bakın.
Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, you might be feel free to go away and come back.
Ne diyorsun? Like, Mike, şakmak.
I'll be here.
Bakın. Aha. Ya ama geçmiştim. La ama geçmiştim.
Thanks for coming with me.
Understand me.
I'll understand if you have to take a break at any point.
Arr, arr.
But you find a safe place to stop, quit the game.
Vallahi geçtik. Oh.
Don't worry. Always, even your mistakes.
Yine geldik.
Hard game 2002, Sexy Hiking.
Yine geldik o boktan yere.
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer.
Oğlum geçmiyor, geçmiyor.
B games are rough assemblages of objects. Designers slap them together very quickly and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
Free mi?
They're built more for the joy of building them than as objects.
Hasbinallah. Az kaldı küfür edeceğim.
Vallahi. Hayır, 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 hayır. Ya. Senin gibi yerim ben. Oraları da sansürledim. Bir şey demedim. Alışacağız. Oğlum niye takıldın? Ya ama yapma işte. Hayır. Hayır lütfen. Orada hiçbir şeyini izlemedim. Parayla satın aldım valla. Annem duyarsa bana bir şey yapabilir. Allah'ım yarabbim. İlla billah lazım. Biri beni kurtar.
Oh, you just lost a lot of progress. That's a
Ne diyorsun ya? Yandan yandan konuşuyorsun. 2 saattir geçemiyorum işte. Görmüyor musun? Ya adamlar 7 dakikada oyunu bitiriyor. Ben 7 dakikadır. Aa, burayı geçersem var ya şöyle sevinirim. Geçeceğim ama. Arkadaşlar geçeceğim. Sıkıntı yapmayın. Artık geçirttirmiyor. Kendisi geçmiyor. Only yap da ne yapacağım bakın. Only yap daha zor zaten. Ananım. Yok, bence only yap daha kolaydır arkadaşlar. Siz benim öyle dediğime bakmayın. Oraya takılmasaydın işte. Şöyle kalsın. Yok yok yok. Tamam yapma yapma. Zorlama kanka. Aa! Delireceğim şimdi. Ulan senin gibi oyunun. Burayı da kestim. Burayı kesmedim, sansürledim yine.
Ah. Oh. Aa, geçiyorduk. Hayır. Lütfen yapma. Ne oluyor, topaç gibi dönüyor. Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha. Çıktık. Çıktık. Çıktık arkadaşlar. Allah çarpsın çıktık. Hayal mi görüyorum? Ama buradan aşağı inersem ne küfür ederim duyamazsınız.
In a certain way, sexy hiking is the perfect complement to a game.
Oh. Perfect.
It's comfortable
Perfect kanka. Hayır ya.
and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time. In your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Allah ağlayacak.
That act of climbing in the digital world already
Seni üreten kişinin ben anas.
no amount of forward progress is guaranteed.
Bu videoda kaç tane sansür vardır?
Sometimes
Yoruma yazın.
And the player is constantly, unremittingly falling and
Ya. Artık pro olacağım. Ulan seni üreten kişinin, sana verdiğim para. Allah'ım geçeyim. Ama prolaştım ha biraz.
Sorry about that.
Yani nazar değiyor işte arkadaşlar. Abiniz geldi bakın. Ya. Şimdi bak. Bu videoyu bu oyunu kaç liraya aldım sizce? Aa, bu sefer orayı geçemiyorum ya. Deli edecek. Abi 50 saat uğraşmak istemiyorum işte, anla ya. Yapma. Yapma lütfen. Tamam dur. Öyle kal işte, öyle kal işte.
Hadi. Hadi lan götüne kurban hadi. O kazanız götünün. Ya yine. Ha! Delireceğim. Delireceğim Allah'ım. Oho. Tamam yapma. Hayır, hayır. Hayır düşme. Tamam. Yapacağız. Sıkıntı yapmayalım ama. Yapacağız da hangi ne zaman yapacağız? Ben de bunu düşünemiyorum işte. Ya düşme işte. Aa oluyordu. Düşme. Tamam. Hayır düşme. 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 <laughs>
Keep on trying, don't let it get to you.
Ya artık senin yapımcının. Yine küfür ettim ama uzun ettim ve geçtim. Ya yapma. Hayır. Oh. Ama buradan sonra bir daha düşmeyeyim. Aa, oyun derecesini de bilmiyorum ki. Yemin ederim geldik.
This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down.
Oh. Biz... Ya niye düşüyorsun? Aa, Allah'ım ya. Yemin ederim. Delirdim arkadaşlar. Delirdim. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.